Bu maçla alakalı olarak da 17. dakikada skor geldikten sonra biraz daha kontrollü oyun oynadığımızı düşünüyorum. Bu sakatlık, kart görme ya da futbolcuların daha fazla korumaya yönelik bir amaçlama oldu. Yoksa oyunun gelişimi anlamında mı? Her ne kadar yine pozisyonlar bulduk, yine rakip kalede olduk ama daha kontrollü bir oyun tercih ettik. Bu bir özellikle yapılan bir tercih miydi? Teşekkürler, başarılar diliyorum.
No, intanto ci tengo a fare i complimenti ai ragazzi, che non era una partita semplice alla vigilia rispetto a come si pensava. L'avevo detto anche che la squadra l'avevo vista molto migliorata nell'ultima partita contro la Spagna. Faccio i complimenti anche alla Bulgaria, credo sia stata una vittoria meritata dove potevamo fare qualche gol in più. Abbiamo rischiato in qualche occasione nel secondo tempo e questo mi ha un po' infastidito, però la squadra ha giocato in controllo, ha giocato in velocità soprattutto nel primo tempo. È stato un peccato non aver segnato qualche gol in più, ma ci tenevamo a portare a casa la vittoria. Mi dispiace per Kaan che ha avuto un leggero infortunio, è dovuto uscire dal campo e ha provato a stare in campo e vediamo domani come starà.
Ya öncelikle futbolcularımızı tebrik etmek istiyorum. Çünkü maçtan önce de söylemiştim, yani çok kolay bir maç olmayacağını birkaç kez dile getirmiştim. Yani son zamanlarda gelişen bir Bulgaristan vardı. O yüzden onları da tebrik etmek istiyorum oynadıkları futboldan dolayı. Tabii ki de kolay olmayacaktı ama elimizden gelen her şeyi yaparak bu galibiyeti alabildik. İkinci yarı rakibimize birkaç pozisyon verdik. O biraz beni üzdü açıkçası. Ama biz de fazladan pozisyon kaçırdık bugün. Farklı bir skor da olabilirdi. Kaan konusuna gelmek gerekirse de açıkçası üzüldük. Çünkü kastan dolayı bir problem yaşadı. Kas problemi yaşadı. O yüzden bir dahaki maç için olur mu olmaz mı yarın sabah belli olur, daha çok net olur.
Hilmi Bey.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Öncelikle tebrikler galibiyet için. Bir İspanya maçı kaldı. Dünya sıralamasında birinci İspanya ve şu an grupta gol yemedi. Her zaman hedefler olur dedi hoca. Belki ilk golü atmak onlara grupta olacak. Belki de galibiyet playoff'lara daha moral gitmemizi sağlayacak. Hoca hem bunlar için neler söylemek ister?
Ma è una partita che ai fini probabilmente della classifica conta poco, ma conta per noi. Vogliamo fare bella figura, metteremo in campo una squadra competitiva e credo ci sarà spazio per qualcuno che oggi è stato risparmiato anche in funzione della partita di martedì.
Aslında sıralama konusunda grupta belki çok böyle fark yaratmayacak bir maç ama bizim için çok çok önemli bir maç biliyorsunuz. Bugün de bazı futbolcularımızı koruduk o maça yönelik. O maçta da o futbolcuları görme ihtimalimiz çok yüksek. En azından onların da süre almasını istiyoruz tabii ki de. Ve sahaya hangi dizilişi koyarsak koyalım, hangi futbolcuyu koyarsak koyalım zaten rekabet yüzdesinin çok yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden bütün futbolcularımıza güveniyoruz. Ne olursa olsun biz tabii ki de orada kendi maçımızı oynamak istiyoruz.
Evet, buyurun soruyu alalım.
Evet, Durin Medya, Uğur Engin. Öncelikle galibiyetten dolayı tebrik ediyorum Montella'yı. Bugün yine santrafor bölgesinde Kerem Aktürkoğlu'na şans verdi Montella. Bulgaristan'la iki kez karşı karşıya geldik bu grupta ve 8 gol attı milli takım. Bu 8 golde de herhangi bir gol katkısı veremedi Kerem. Ve yedeklerde bugün cezalıydı bir önceki maçta. Barış Alper yer alıyordu ama forma şansı bulamadı. Az önce de belirtti. Bazı oyuncularımızı koruduk İspanya maçı öncesi diye Montella. Acaba onun sebebi İspanya maçı mıydı? Ondan mı Barış Alper'e bu maçta süre vermedi ve Santrafor'da Kerem Aktürkoğlu'nun performansını beğeniyor mu? Son olarak da Bursa ile ilgili bir soru soracağım. Bursa milli takıma hasret bir şehir, şampiyon bir şehir. Süper Lig'de şampiyon olan bir takım Bursaspor. Bugün de taraftarlar stadyumda yerini aldı. Bursaspor taraftarlarını, Bursa'yı nasıl buldu, atmosferi nasıl değerlendirir Montella? Teşekkürler.
No, parto dalla seconda. Bursa mi ha impressionato, è stato trasmessa una passione, un calore già appena siamo entrati in campo, li ringrazio enormemente e quindi ci hanno accompagnato per tutta la partita, quindi è stata emozionante la partita, l'accoglienza di oggi. C'era un mio amico italiano che oggi allo stadio è venuto per vedere questa partita e mi ha detto che non ha mai vissuto una festa del genere, quindi per dire la dimensione del calore dei tifosi. Riguardo a Kerem, Kerem ha fatto due partite straordinarie, le ultime due. Il giocatore che si sacrifica di più in fase non possesso, in fase di pressione è quello più abile ed è un segnale per i compagni che l'accompagnano, quindi sono molto soddisfatto delle sue prestazioni. Per noi è un giocatore importantissimo, così come lo è Barış. Barış, faccio una confidenza, la mia intenzione è quella di non rischiare nessun tipo di squalifica poi per i playoff, perché vorrei avere tutti i giocatori a disposizione. Quindi Barış Così come Orkun, sono giocatori che per noi sono importantissimi, ma che il tipo di gioco che hanno sono giocatori che molto aggressivi, sono molto soggetti a rischio di ammonizione. Tendenzialmente, c'ho ancora 2 giorni per pensarci, ma tendenzialmente è quella di non far iniziare la partita a nessun calciatore già ammonito, perché a marzo vorrei avere la possibilità di poter scegliere tra tutti i giocatori.
İkinci soruyla başlamak istiyorum. Yani Bursa'da inanılmaz bir tutku yaşadık. Yani maçın başından sonuna kadar. Hatta burada geldiğimiz günden itibaren inanılmaz bir tutku hissettik ve bu bizi açıkçası duygulandırdı. İnanılmaz duygular yaşadık onların sayesinde. O yüzden onlara teşekkür etmek istiyorum. Hatta şunu da ekleyeyim. İtalyan bir arkadaşım geldi, beni desteklemeye maça geldi ve hayatında ilk defa böyle bir atmosfer gördüğünü söyledi bana. Biz de aynı fikirdeyiz. İnanılmaz bir atmosferdi. Kerem konusuna gelmek gerekirse, yani son iki maçına baktığınızda inanılmaz iki tane performansı var. Yani baskılarda inanılmaz baskı yapıyor, takımı ayağa kaldırıyor, takım arkadaşları da bunun farkında. Baskıya gittiğinde takım için bir sinyal oluyor, herkes hırslı bir şekilde onun peşinden gidiyor. O yüzden iki performansı inanılmazdı bu iki maçta da ve bütün arkadaşları da bunun farkında dediğim gibi. Ve bizim için ne kadar önemli bir futbolcu olduğunu yani artık söylemeye gerek yok. Yani inanılmaz bir futbolcu bizim için. Barış konusu da açıkçası yani kafamda olan bir şeydi aslında futbolcularımızı korumak. Barış gibi, Orkun gibi. Çünkü biliyorsunuz Mart ayında biz tam kadroyla gitmek istiyoruz. O yüzden sarı kart konularını düşünmek zorundaydık ve bu iki futbolcu çok hırslı iki futbolcu ve 5 dakikada oynatsanız sarı kart görme ihtimaliniz var. O yüzden kimseyi kaybetmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi bizim hedefimiz Mart ayındaki playofflar ve tam kadroyla orada olmak istiyoruz. Burada bugün de mesela gerekli şekilde kararları vererek öyle bir kadroyla çıktık.
Vahittin Bey.
Vahittin Çiçek, TVNet. Hocam bir rekor kırdınız. Bunun için tebrik etmek istiyorum. Dünya Kupası elemeleri grubunda en fazla galibiyete ulaşan milli takım grup aşamasını geçirdi. Bu noktada tebrik ederim öncelikle sizi. Ben sarı kartlarla alakalı sormak istiyorum. İsmail Yüksek sarı kart gördü ve İspanya maçında oynamayacak. Kaptan bir açıklama yaptı. Hocayla görüşeceğiz. Bir sarı kart durumu var. Onu konuşacağız dedi. Tam kadrodan bahsettiniz. İspanya karşısında farklı bir 11 görme ihtimalimiz olabilir mi sarı kartlar açısından?
Sì, per due, forse tre ragioni, e non è in ordine di importanza. Sicuramente dobbiamo essere intelligenti a gestire bene i possibili squalificati, perché sarebbe poco intelligente andare alla prima partita di spareggi con qualche squalificato, quindi dobbiamo essere assolutamente, assolutamente logici. La seconda, mi fido dei calciatori che oggi anche hanno giocato meno, abbiamo citato solo due, che probabilmente sono tra quelli che hanno avuto più presenze sotto la mia gestione, come Orkun e Barış, quindi mi fido dei giocatori, anche quelli che giocano meno, quantomeno oggi hanno giocato meno. E Hakan ha fatto probabilmente in termini di distanza, ora poi la valutiamo, la partita dove ha corso di più e alla fine aveva un po' di risentimenti, insomma, va controllato anche lui per non correre rischi inutili per martedì, così come Kaan. Facciamo valutazione, non ci abbiamo tanto tempo, ma nella mia strategia già c'era la possibilità di mettere in campo una squadra pulita da cartellini, perché mi fido di loro fondamentalmente, quindi noi vogliamo fare bella figura ed è un test importante per tutti noi.
Ya şöyle söylemek lazım. Üç tane sebep var. Bunları sıralaması önem sıralaması değil. Tek tek gideceğim. Yani öncelikle akıllı olmamız gerekiyor. Çünkü zaten sınırdakileri biliyoruz. Kim sınırda, kim değil. Yani hepsini korumamız lazım. Mantıklı hareket etmemiz lazım biliyorsunuz. Çünkü temiz bir şekilde Mart ayına girmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun bizim hedefimiz çünkü artık belli. O yüzden ikinci sebebi de şöyle söyleyeyim. Yani ben tüm oynamayan futbolcularıma öncelikle hani güvendiğimi ve hepimiz onlara güvendiğimizi söylemek istiyorum. Çünkü kimi sahaya hani sokarsak sokalım zaten çok iyi performans vereceklerinden şüphemiz yok. Yani hırslarıyla, disiplinleriyle en iyi şekilde oynayacaklarını biliyoruz. Mesela bugün Barış ve Orkun'u belki daha çok koruduk diğer futbolculara göre. Ama onlar belki de geldiğimden beri en çok oynayan futbolculardı şu ana kadar. Ama dediğim gibi bütün futbolcularımıza güveniyoruz. Üçüncü sebep de Hakan konusu. Hakan bugün inanılmaz bir performans gösterdi. Çok koştu ve çok yoruldu ve açıkçası ufak böyle bir ağrı hissetti. O yüzden sakatlıklardan korumamız gerekiyor kendisini. Kaan gibi futbolcuları da korumamız gerekiyor sakatlıklardan. O yüzden en iyi şekilde değerlendirmelerimizi yapacağız ve sonrasında tabii ki de hangi futbolcuları koyarsa koyalım çok iyi bir performans vereceğimizi biliyoruz. Zaten biz oraya tabii ki de istediğimiz sonucu almak için gideceğiz.
Son iki soruyu alalım. Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam, playoff'taki muhtemel rakiplerimizden bir tanesi de İtalya. Onların da bizim kadar olmasa da bir Dünya Kupası hasreti var. İtalya playoff'larda karşılaşabileceğim, yani karşılaşmak isteyeceğiniz bir rakip mi?
È un avversario che vorresti incontrare ai playoff?
No, credo ci siano pochissime possibilità, perché entrambe, crociando le dita, dovremmo essere certi del pot 1. L'Italia ad oggi più di noi, perché nel ranking FIFA siamo un po' indietro. Quindi mi auguro di essere nel pot 1, perché sicuramente potrebbe essere un piccolo vantaggio soprattutto per la finale, insomma, per un meccanismo che conoscete più di me, e quindi credo la eviterei molto volentieri l'Italia, insomma, come squadra, ma per il valore assoluto, non per le mie origini.
Aslında çok karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Hani yüzde olarak çok düşük bir yüzde. FIFA klasmanında da bizden önde oldukları için biraz böyle biz birinci pottan, yani birinci torbadan gideceğimizi biliyoruz. Yani farklı bir skor olmazsa son maçlarda. O yüzden hani mekanizmaları benden daha iyi tanıyorsunuz aslında, eşleşmeler ne olabilir diye. Ama yani onlarla karşılaşmak ister miyim istemez miyim sorusu kendi hani ülkem olduğu için değil, hani şartlar hani bunu el vermiyor. Yani gördüğünüz üzere.
Buyurun.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum galibiyet için. Geldiğinizde milli takım çok iç açıcı bir durumda değildi. Seviye olarak daha düşük rakiplere karşı mağlubiyetler, beraberlikler yaşıyordu.
In passato perdevamo difficilmente con squadre di livello più basso.
Şimdi Uluslar Ligi'nde A Ligi'ne yükseldiniz. Çeyrek final gördünüz şampiyonada.
Adesso siete in Serie A.
Şimdi şunu soracağım size. Seviye olarak artık daha düşük rakipler ya da kendi seviyemizdeki rakipleri mağlup etmekte zorlanmıyoruz. Ama işte Hollanda, Portekiz, İspanya var. Bu tür örneklerimiz var. Biz bu seviyeye hangi aşamada, ne zaman ulaşabiliriz acaba?
Ma noi siamo qui per fare il nostro dovere. Credo che la squadra abbia in questo periodo riacquisito l'affetto dei tifosi, che per noi è fondamentale, quindi di questo mi porto dietro anche un piccolo orgoglio, no? Per essere riusciti a creare una squadra che sta bene insieme, che gioca con l'anima, che gioca con appartenenza della bandiera, e al di là dei risultati finali o del livello che riusciremo a raggiungere. Sicuramente la squadra può ancora migliorare nella tenuta dei 100 minuti di una gara sotto l'aspetto emotivo e anche sotto l'aspetto tecnico. È una squadra giovane che io mi auguro e sono convinto che possa crescere ancora.
Intanto fare le cose ordinarie e le cose rispetto al nostro lavoro già la vedo come una cosa importante. Poi per le cose straordinarie ci stiamo lavorando.
Ya aslında şöyle söylemek lazım. Biz görevimizi her seferinde en iyi şekilde layıkıyla yapmaya çalışıyoruz takımımızla beraber. Ve sanırım son zamanlarda da takımımız gösterdikleri performanslardan dolayı taraftarlarımızın da sevgisini tekrardan kazandığını düşünüyorum ki bu benim için çok büyük bir gurur meselesi. Tekrardan herkesi milli takıma bağlamak çok önemliydi benim için. Biliyorsunuz ki genç bir takıma sahibiz. Daha fazla gelişebilecek bir takıma sahip olduğumuzu düşünüyorum. Takım ruhunu, aidiyet hissini, hırsını hiçbir zaman <clears throat> esirgemeyen bir takım var sahada. Ve tabii ki de bizi çok mutlu ediyor bu durumlar. O yüzden biz öncelikle tabii ki de normal olan şeyleri normalleştirmemiz gerekiyor. Normalimiz bu olması gerekiyor. Sonrasında da adım adım ilerleyerek daha farklı hayallere de kapılmak istiyoruz tabii ki de. O yüzden elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.